Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol göreve geldiğinde 1 liradan satılan 400 gram ekmeği ücretsiz olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırılması için harekete geçti. Yapılan çalışmaların ardından Bursa'nın Kestel Belediyesi bünyesindeki modern üretim tesisinde hazırlanarak 400 gram ekmek ücretsiz olarak 1500 aileye dağıtılmaya başlandı. Başkan Erol, Türkiye'nin en ucuz ekmeğini 1 liradan değil ücretsiz olarak vatandaşla buluşturmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
1 TL'ye ekmek satılıyordu Kestel'de. Bu 1 TL olması hasebiyle Kestel'in dışından da metro ücretsiz olduğu için 65 yaş üstü vatandaşlar Bursa'dan gelip burada 1 TL ekmek alıyordu. Normal vatandaşlarımız da 1 TL olduğu için, kuyruk olduğu için ekmeği alamıyorlardı. Biz yeni süreçte ekmeği ücretsiz olarak ihtiyaç sahibi ailelere komple 1000'e yakın aileye 2500'ün üzerinde ekmeği ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Aynı zamanda bunu yaparken de 73 ailemizi tespit ettik. Bunlar evinden çıkamayan yaşlı, engelli aileler var. Bunları da evlerine biz kendimiz bizzat teslim ediyoruz her gün ekmeklerini ihtiyaçlarına göre. Hatta ekmeklerini dağıtırken de o 73 ailemizin pazar ihtiyaçlarını, haftada bir gün ihtiyaçlarını görecek şekilde personellerimize planlıyoruz. Ekmeklerimizi işte bu dönem bu şekilde bir demo halinde bu fişlerimizi bastık inşallah. Bununla beraber dağıtımını yapıyoruz. İlerleyen zamanda yine ekmeğimizi bizim seçim saatinde beyannamemizde vardı. Kestelist kartı aktif hale getirdiğimizde burayı kullanarak ücretsiz olarak almaya devam edecekler.